Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Getir'de fatura nasıl kesilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. Ticari fatura kesmeniz gerekiyor. Faturanız K D V dahil altı bin dokuz yüz T L'nin üstünde ise tevkifatlı düzenlemeniz gerekmektedir. Yani burada işte Getir'de e, bir e, ne diyelim işletme sahibi olun ya da kurye olun, mutlaka fatura kesmeniz gerekiyor devlete. Muhasebeciniz varsa o sizler adına halledecektir. Eğer uygulamadan kesiyorsanız bunu onaylamanız gerekiyor. Faturanız otomatik olarak e, kesilmiş hale gelecektir. İşte e, K D V oranları biliyorsunuz genel itibariyle yüzde yirmi bu şekilde e, faturanın mutlaka kesilmesi, e, vergi dairesine bunun bildirilmesi gerekiyor. E, dediğimiz e, şu şekilde olacaktır. Eğer Getir'in anlaşmalı olduğu bir e, ne diyelim e, vergi alan firma varsa, yani işte bunları düzenleyen muhasebe programı, bunlar üzerinden faturanızın kesilmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.